Çok eğlenceli. <laughs> Evet, çok eğlenceliymiş. <laughs>
Şurada bir tane kız gördüm. Roblox hesabında bir sürü Robux'u vardı. E ben de ne yaparım? Çalarım. Şimdi çalma vakti.
Telefona hesap mı çalındı ya? Ne oldu bu telefona?
Sonunda inşallah fark etmez. Haha, oldu bu iş.
Telefona.
Oh, gelsin Robux'lar şimdi.
Ay, çok çok bir sürü Robux'um vardı. Hepsi gitmiştir kesin. Of.
Oh, şimdi gelsin Robux'lar.
Ya bütün emeğim gitti. Bir sürü Robux karamıştım. Emeğim gitti ya. Of.
Oh be, bugün de bir hesap çaldım ya, yakında zengin olurum ben.
Araştırmam gerek. Ben hazırım. Buralarda bir şey yok galiba, bugün hiçbir şey bulamayacağım. Dit dit.
Demek sen beni buldun. Aferin. Ama birazdan yerin dibini boylayacaksın.
Niye?
Vay vay vay. Aklın varsa ağzının bantlı olduğunu bilirsin. Ya konuşma. Konuşursan hasta olabilirsin. Ağzın kapalı.
Kuzucuk nerede? Beni serbest bırak.
Kuzucukla sonra görüştüreceğim sizi eğer ölmezsem. Anlıyor musun? Şimdi beni salacak mısın? Salmayacak mısın?
Salacağım.
Aferin. Doğru karar.
Teslim ol hacker. Bana yalan söylediğini biliyordum.
Söyledim. Evet.
Bu kadar açık sözlü olduğunu düşünmemiştim.
Ben çünkü seni araştırdım ve gördüm ve anladım. Senin suçlu olduğunu gizli gizli telefonundan aradım.
Oh! Senle yine görüşeceğiz.
Her zaman kazanır. Ben de kazandım. Kötüdür. Hacker olmayın.
Dizimizin
İkinci bölümüne
Herkes davetli.
Bay bay.
Bay bay.
Sizleri çok seviyorum.